Evet, ben bu şekilde örmeye devam ettim. Aynı gösterdiğim yöntemle bu şekilde büyütüyoruz lifimizi. Şöyle iki, dört, beş sıra ördüm ben. Birer sıra yaptım bu şekilde. Buraya iki sıra, bir sıra, bir sıra, bir sıra ve kenar oyasını yapmaya başladım. Şöyle güzel bir kenar oyası yaptım. Eğer isterseniz kanalımda kenar oyalarım mevcuttur. Onlardan bakabilirsiniz. Oynatma listelerimden kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Benim kanalıma tıklıyorsunuz. Ekranları sola doğru kaydırıyorsunuz ve oynatma listeleri denk geliyor. Orada e, güzel kenar oyaları diye başlık var. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Diğer liflerime de bakabilirsiniz. Evet, şimdi kenar oyasına başlayalım. Köşeden başlıyorum. Fıstık yapıp kapatıyorum. Ve devamında yapacağımız işlemlere şimdi göstereceğim. İlk önce şöyle bir göstereyim. Köşelere gelince iki tane yapıyoruz. Gerdirme yapmaması için köşelerde iki tane yapıyoruz. Farklı ve güzel kenar oyası modellerim kanalımda vardır. Bunu beğenmezseniz onlardan faydalanabilirsiniz. Çeşit çeşit bulunmaktadır. Evet, fıstığı yaptım. Kapattım. dört zincir sabitliyorum. Yine dört zincir sabitliyorum. Bu işlemi iki sefer yapıyorum. İsterseniz bir seferde yapabilirsiniz. İsterseniz üç seferde yapabilirsiniz. Araya bir zincir. Yan tarafa fıstık yaparak geçiş yapıyorum. dört zincir sabitliyorum. Yine dört zincir sabitliyorum. Ben bu işlemi iki sefer yapıyorum. Evet, ben bu işlemi iki sefer yapıyorum. Dediğim gibi bir seferde yapabilirsiniz ya da üç seferde yapabilirsiniz. Araya bir zincir yaptım. Eğer eliniz sıkıysa iki zincir de yapabilirsiniz. Fıstık yaparak yan tarafa geçiş yapıyorum. dört zincirle sabitliyorum. Yine dört zincir sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Fıstık yaparak geçiş yapıyorum. dört zincir sabitliyorum. Evet, bu şekilde sıramın sonuna geliyorum.
Lifinizi istediğiniz büyüklüğe gelesiye kadar örebilirsiniz. Birkaç sıra daha yapabilirsiniz. Bir zincir yapıyorum. Tekrar köşeye de yapalım. Köşelerde iki tane olacak. Buna dikkat edelim. Bir zincir. Buraya sabitliyorum sıkıca. Bir zincirle burada ipimi artık kesiyorum. Evet, bu şekilde modelimin sonuna geldim. Harika, çok güzel bir model oldu. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Boyut olarak ideal oldu. Dediğim gibi bir iki sıra daha fazla örebilirsiniz. Modeli büyütmek için bu şekildeydi modelim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.